Anadolu'nun en son noktasına taşıyan Doğu Ekspresi gibi.
Doğu Ekspresi belgesel filminin galası Viyana'da yapıldı. Ankara Kars arasındaki seferini yirmi altı saatte tamamlayan ve dünyanın en güzel demiryolu on seyahat rotası içerisinde yer alan Doğu Ekspresi güzergahı bu kez belgesele konu oldu. Yapımcılığını Virgül Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Adem Hüyük ve Viyana Manşet Haber Genel Yayın Yönetmeni Yasin Şahin'in yaptığı Beyaza Yolculuk Doğu Ekspresi belgeselinin galası Viyana'da ATİB Konferans Salonu'nda gerçekleşti. Belgesel filminin galasına Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun, eşi Safire Azize Ceyhun, Türkiye'nin Viyana Başkonsolosu Cafer Mert Özmert, U İ T Avusturya Başkanı Mahmut Koç, C H P Avusturya Federasyonu Başkanı Çağdaş Arslan, İYİ Parti Viyana Başkanı Feyzullah Andak, diplomatlar, bazı S T K başkanları ve davetliler katıldı. Galanın açılış konuşması Yasin Şahin ve Adem Hüyük tarafından yapılırken belgesel filminin gösteriminin ardından Türkiye'nin Viyana Büyükelçisi Ozan Ceyhun da bir konuşma yaparak büyük bir emekle çekilen belgeselin yapımcıları ve emekçilerini tebrik etti.
Yaklaşık üç yüze yakın e, misafirlerimiz vardı. Değerli büyükelçimiz, başkonsolos, devlet büyüklerimiz, S T K başkanları, halk da buradaydı, çocuklar dahi buradaydı. Şimdi yayından sonra az önce herkes tebrik etti. Beğendiklerini söyledi. Bu da bizi çok motive etti. Çok zorlu e, şartlar altında çekimler yaptık. Çok emek verdik. Gerçekten stresi büyüktü. Ben iş çekimi yapsam da yaklaşık bir buçuk iki ay Adem Bey daha ağır şartlar altında çekti. Gerçekten güzel bir şey e, çıkarttığımıza inanıyorum. İnşallah devamı da gelecek.
Çok bambaşka bir olaymış çünkü emek kokuyor. Aylarca, onlarca insanla beraber bu işi yaptık. Hepsinin emeği çok yüksek. Buraya gelen iş insanlarımıza, misafirlerimize teşekkür ediyorum. Başardığımıza inanıyorum. Dediğim gibi amatör ruhuyla başladık. Profesyonel bir iş çıkarttıysak ki bugünkü bu davette olanlar söyledi. Çok mutluyuz. Teşekkür ediyoruz. Arkasının gelmesini temenni ediyoruz. Yine devam edeceğiz.
Ee, bu akşam gerçekten e, çok güzel bir akşam oldu. Adem Bey ile e, Yasin Bey'in yapımcılığını yaptıkları, aslında her türlü görevi üstlendikleri ve gerçekten çok zor koşullarda çektikleri belgesel ve Doğu Ekspresi üzerine e, sundukları o güzel resimler, anlattıkları ve paylaştıkları bence bugün sadece burada olanlar için değil, bundan sonra da birçok yerde gösterildiğinde çok hayranlık uyandıracak harika bir yapım olmuş.
E, çok büyük bir emek var arkasında. E, Şimdi biz yirmi dakika civarında izledik ama e, birkaç ay bunun çekimi e, sürmüş. E, sonra e, kamera arkası görüntüleri izlediğimizde de o karda tipi de e, çok belki imkansızlıklar içerisinde çıkmış. Çok güzel bir e, film olmuş. Ben e, Yasin Bey'i, Adem Bey'i, bu filmde emeği geçen herkesi ve onların şahsında bütün e, basın mensuplarını kutluyorum.
Böyle güzel bir çalışma yaptıkları için bu emeğe geçen kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Herkese saygılar sunuyorum.
Gerçekten emeklerine sağlık. Çok güzel, çok başarılı, e, gayet duygusal. Çünkü memleket kokuyordu her anı. Başarıların devamını diliyorum. Gerçekten çok çok güzeldi. Teşekkürler, sağ olun.
Ee, çok güzel. Bizzat kendimiz sanki Doğu Ekspres'te yolculuk yapmış gibi olduk. Tebrik ediyorum Adem Bey ve e, Manşet Haber'i de. Teşekkürler.
Çok güzel bir e, akşamdı. Çok harika bir belgesel hazırlamış arkadaşlarımız. Ankara'dan Kars'a uzanan kısa da olsa bir yolculuk e, yaptık. Bu yolculuk içerisinde kendimizi, geçmişimizi, çocukluğumuzu, özlemlerimizi e, bulduk. Bu nedenle emeği geçen bütün arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Çok harika bir belgesel. Umarız ki devamı gelir, daha geniş kapsamlı ve e, başka dillerde de yayınlama imkanları olur.
Ülkemizi tanıtıyor, geçmişimizi tanıtıyor. Ondan dolayı da Yasin Bey, Adem Bey'e tekrardan teşekkür ederim. Emeklerine sağlık. Geri planda bayağı bir emek var. Belki görülmüyor ama bayağı bir efor sarf ettiler.
Yani çok hoşuma gitti. Ee, ne de olsa biz burada büyüsek de e, bir Anadolu'yu, kokusunu e, bir, e, tekrardan görmek güzel oldu, hoşumuza gitti. E, bu tür e, etkinliklerin devamını diliyorum. Biz de elimizden geldiğince e, destekçisi olması, olması çalışacağız. Teşekkür ederim.
Öncelikle tebrik ediyorum böyle bir belgesel programı hazırlayan arkadaşlar için, emeği geçenler için, geçenlere çok teşekkür ediyorum. Güzel bir şeydi. Daha da güzeli, daha da e, canlı şekilde geleceğine inanıyorum. Bir takım e, devamı gelecek planlarında olduğunu görüyorum inşallah. Yakında onları da göreceğiz.